Osmanlı'nın on ikinci padişahı üçüncü. Murat, tahta bin beş yüz yetmiş dörtte çıktı. yirmi bir yıl boyunca imparatorluğu yönetti. Babası ikinci. Selim, dedesi Kanuni Sultan Süleyman'dı. Ama onun dönemi ihtişam kadar karmaşayla da doluydu. Haremde Safiye Sultan etkiliydi. Devlet işlerine bile yön verecek kadar güçlüydü. Peki üçüncü. Murat neyle savaştı? bin beş yüz yetmiş sekiz ila bin beş yüz doksan Osmanlı Safevi Savaşı, İran'la on iki yıl süren büyük savaş, Doğu'da zaferle bitti. Tiflis ve Tebriz Osmanlı'ya geçti. Aynı dönemde Lehistan'a müdahale etti. Osmanlı, kral seçimini etkiledi. bin beş yüz yetmiş sekizde Fas'ta Vadilmehazin Savaşı, Portekiz'i mağlup ederek Fas'ta Osmanlı nüfuzunu artırdı. Aynı zamanda güçlü diplomattı. İngiltere Kraliçesi Elizabeth'le mektuplaşarak Avrupa'daki etkisini artırdı. bin altı yüz üçte öldü. Oğlu üçüncü. Mehmet tahta çıktı. Ama arkasında hem toprak kazanımı hem de saray entrikaları bıraktı. üçüncü. Murat, zaferlerin, saray oyunlarının ve diplomatik hamlelerin padişahı. Osmanlı tarihinden daha fazla kısa bilgi için takip et.